Harika bir gece gerçekten.
Nasıl geçti tatilleriniz?
Muhteşem.
Duygularınızı, düşüncelerinizi alalım.
Harika geçti. Kıbrıs çok güzel bir yer gerçekten. Burada olduğu için de çok mutluyuz. Çok güzel ya, çok keyifli. Özlemişiz tatili. Çünkü tam sezonu bitirdik. Törene denk geldi.
Bayağı güzel tatil oldu.
Çok güzel oldu.
Evet, tam üstüne geldi. Çok eğlendik. Hem ekipçe olmak, burada bizi ağırlamanız çok tatlıydı. Her şey çok güzel şu an. Keyfimiz çok yerinde.
Çok mutlu sizi böyle görmek.
Teşekkür ederiz.
Duygularını alayım mı?
Çok güzel gidiyor.
Mikrofonu sana uzatayım.
Her şey çok güzel gidiyor. Harika bir tatil yaptık. Şimdi çok güzel bir ödül töreni var. Mutluyuz.
Gece görüşürüz o zaman.
Gece görüşürüz. <laughs>
Için değerlendirilmesi, sevilmesi, bir ödüle layık görülmesi çok güzel bir şey. Çok teşekkür ediyoruz Moon Life'a da. Alper Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Alper abim canımsın abim. <laughs>
Çok teşekkür
Neler söylemek istersiniz siz de?
Mutluyuz. Çok güzel. Yaptığımız işin ödüle layık görülmesi bizi çok mutlu etti ekipçe. Çok keyifliyiz. Keyifler yerinde. Harika.
Nasıl bir sezon geçti sizler için diye?
Çok yoğun, çok yorucu. <laughs> Yani, hem böyle bir yerde hem tatil hem ödül töreni yaptık. Çok da ihtiyacımız vardı. Çok güzel geldi bize. Bizim burada olmamızda emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz.
Güzel gelmiş, bayağı yanmışsınız.
Yanmış mıyım? Ben çok
Biraz yanaklar falan kızarmış. Tam istediğiniz kadar korunamamışsınız.
yanaklar utangaçlıktan be.
Biz bronzlaştırıcı sürdük.
Güneşlenmek.
Bilerek yandık.
Bayağı
Derin bir ah çektiniz ama.
Yorucuydu tabii yani ama çok keyifli. İşimizi seviyoruz. O çok güzel bir şey. Burada da olmaktan mutluluk duyuyoruz. Safa arkadaşıma katılıyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki, sizlerin de duygularını alalım. Siz neler söylemek istersiniz?
Yani biz çok keyifle çalışıyoruz hep beraber. Üzerine bir de böyle beraber tatil yapıp beraber ödüller alınca ekstra bir keyif oluyor. Çok mutluyuz burada olmaktan. Çok tatlı bir gece olacak gibi de. Bakalım. Bu kadar.
Birsel'e katılıyorum. Hayret. Tehlikeli sorular sormadın. Genelde sorarsın çünkü.
Çok tehlikeli abi. Her şeyi biliyor magazinle alakalı.
Sen tehlikelisin. Güzel bir tören, güzel bir ödül gecesi, güzel bir tatil yaptık. Üstüne bir de bizim cuma günü burada oyunumuz var Kıbrıs'ta. Üstüne denk geldi. Buradan oyuna geçeceğiz. Çok güzel oldu.
Siz bayağı tatili uzattınız o zaman. Öyle diyebilir miyiz?
Aynen, ödül töreni denk geldi aslında. Zaten cuma gelecektik biz.
Hı hı.
O yüzden her şey çok güzel gidiyor. Mükemmel.
Teşekkür ediyoruz o zaman. Çok sağ olun.